エクスカリバー。
Yapılmış en iyi oyunların yeni bölümüne hoş geldiniz. Ben bunları indirdim de inşallah virüs yoktur ya. <laughs> UDCX1. <laughs> Oğlum bu bildiğin virüs. Ultra Desert Cow 1X. Aha. İneklere mi vuracağız? <laughs> Aa, inekler. Sizin yaşamaya hakkınız yok ulan burada. Abi yazık ya. Vurabildiğim, ezebildiğim kadar ineği ezmem lazım. Aa, ben ne oynuyorum ya? <laughs> Ben ne oynuyorum? Hadi. Aha. Öldüm ya. Road trip. Yol yolculuğu. Yol yolculuğu. Go. Ne oluyor? Aa, dur, bilgisayarım eklendi. Oo. Oo. I just been in this place before, higher on the street and I've got the time to go. Hayır, Enes Batur ağaç. Hayır, hayır ağaç. Aa, elim ağaçlara gidiyor. Elim ağaçlara gidiyor. Aa, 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 aa. Ne oldu? Suya düştü. <laughs> Lan dur dur. Lan oo, <laughs> ne oluyor? Tünel buldum. Aa! Oy, gördünüz mü dönüşü gördüm. Hadi. Hadi hadi. Hayır hayır. Aa! Bir sonraki oyun. <laughs> Mortadello Combatello. <laughs>
In the ring where fists do fly.
Oyun oynamak istiyorum. Tung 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 sahur vs trallalero trallala.
Ayakkabıları görüyorsunuz.
Assassino, trallalero, tralala, bombardiro, crocodilo, tung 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 sahur, bobrito, bandito, la vaca, Saturno, Saturnito.
Bu ne lan? Arkadaşlar oyun bundan ibaretmiş. Dolandırıldım. Dövüş oyunu sanıyordum ben bunu. Bır bır patapim. <laughs> Bundan korkmam lazım mı acaba? Abi 13 megabaytlık bir oyun ne olabilir ki içinde? Aha, soru işareti, ayva yedik. Anam! Bır bır patapim geliyorlar. Ah, ah, ben ne oynuyorum? Ah, ah. Abi yerlerde kanlar. Ölüyor Patapim, ölüyor. 12 canı kaldı pır pır Patapim'in. Kırmızı anahtara ihtiyacı var. Aha açtım. Bir sonraki bölüme geçtim. Bu sefer kime karşıyım acaba? Çıktım. Onu! Bombardino Krokodilo! Bombardino Krokodilo'ya karşı Tung Tung Sahur yardım et. Yer altına girdim. Abi ben ne oyunlar indirmişim ya. Ah. Oğlum bugün indirdiklerimin arka... Level 1'den başlayalım bakalım. Biz bir anime kızıyız galiba, zıp.
Oh! Yeah! Merdivenden yukarı ben çıkıyorum. Kimse beni engelleyemez. Sabah zeytin peynir yanında da pekmez. Ah! Bunları böyle yaparak gideceğim yeri seçebiliyorum. Bu arka plan iki. Ha, sakura ağacı. Birinci bölümü geçti. İkinci bölüm. Stop var. Bunu hemen değiştirelim. Oy oy, tekmeyi gördünüz mü? Aa, tekmemle kırdım bir sürü çanak çömlek. Üstümde var bembeyaz ekoseli ve de biraz çizgili bir gömlek. Aa, tabelaların gücünü kullanıyorum, ben anladım. Aa, tabelaların gücü benim elimde. Bir elim masada, bir elim ise Ben Fero'nun kelinde. <laughs> Ben dalga geçmek için demedim bunu ya. İnşallah yanlış anlamaz kimse. Evet, burayı değiştirelim birazcık. Oğlum bu beat üstüne sürekli bir freestyle atası geliyor insanın hiç bilmediği halde. Oyun takıldı. Michael Jackson ay yürüyüşü yapıyorum geri geri bak. Abi bu ne ya? Bu nasıl bir beat? Arkadaşlar <laughs> aa, kendi videomu izliyorum. <laughs> Bizim muhteşem ötesi kralımız oyunun adı. Abi ya bu ne? Bugünkü oyunlar sayıyor. Özellikle seçtim arka planları. LeBron James'le alakalı. <laughs> Oh my god, LeBron James. Abi korku oyununa dön. Ne oldu? My Only Sunshine diyor. Happy when skies are gray. Benim bir amacım var mı yoksa sadece LeBron James'in angelic sesini duymak için mi oynuyorum bu? Ama ağlamıyorum ki LeBron. E cabron LeBron. Bu ne? <laughs> You are my sunshine LeBron. Dude, LeBron. Senin kendi hücren adlı bir oyun. Ha, polisler. Aha! Tutuklandım. Oha, 67 bin gün cezalı mıyım? Ne yapmış olabilirim? Tuvaletim var, yatağım var. Bunlar ne bilmiyorum. Ben gerçekten 70 bin gün burada beklemek zorunda mıyım? Galiba oyun sadece bundan ibaret gibi ya. Dışarıda bir şeyler var. Evet arkadaşlar, bu oyun bu kadardı galiba ya. <laughs> Abi oyunda dil seçtiriyor ya. Ayva yedik mi acaba? Allah Allah, ben ne indirdim? Şey, balık mı tutuyoruz? Bizim amacımız ne şu an? Sadece gemide mi gidiyoruz? Mistakes. Anlamam lazım, anlamadım ama şu ayın manzarası of yani. Lan bayağı aldım. <laughs> Lanet olsun, o metal boruyla senin kafana vurmanın bu kadar seni uzun süre baygın tutacağını düşünmemiştim. Yoruldum bunu çevirirken. Oğlum bu köpek konuşabiliyor. Bundan tırsmalı mıyız? Bir kediyi arıyormuşuz denizde şu an. Bir kaza sonucu denize uçmuş. Nasıl bir kazaysa.
<gasps> Kaptanı bayıltmış. Kaptan bir şey yok, bir şey yok. Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, hiçbir şey yok. Bakayım sen nasıl birisin? Abi senden kaptan falan tipi de yok zaten. Kapat sen yap. Ne anlatıyorsun oğlum ya? <laughs> Evet arkadaşlar, bu da son oyundu. Zaten oyunda da bir şey olmuyor. O yüzden izlediğiniz için teşekkür ederim. Video hoşunuza gittiyse abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.